Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
O benim milletimin yıldızdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkın bir gül, ne bu şiddet bu celal.
Sana olmaz dökülen kanları sor neler. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi sırgımın ezildi olacakmış tasarım.
Fikrimi sel gibiyim, bendim için aşırım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşırım.
Garbın afakını sarmış çelik zırhlı duvar. Benim imandır, göğsüm gibi serhaddim var.
Ulusun torma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dışı canavar.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasız yakın.
Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı, verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu eda fışkıracak toprağı sıksan şu eda.
Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli, değmesin mabidimin göğsüne namahrem eli.
Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman mecd ile bin secde eder, varsa taşım, her cereyandan ilahi boşanıp kanlı yaşım.
Fışkırır ruhum mücerret gibi yerden naaşım, o zaman yükselerek arş eder belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.